Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte İngilizce'de beklemek fiilini ele alacağız. Aslında çok basit görünen ama yanlışlar yapılan kelimelerden birisi. Beklemek dediğimizde Türkçe üzerinden düşünürseniz İngilizce'de karşınıza genellikle wait ve expect fiilleri geliyor. Türkçe'de beklemek dediğimizde bir sürü anlamı içeren bir fiil ama İngilizce'de bunu spesifik olarak farklı alanlarda ayırt etmemiz gerekiyor. Yani farklı bağlamlarda farklı fiil kullanımları söz konusu. Burada da zaten İngilizce sözlük kullanmak, İngilizce açıklamaları ve örnekleri okumak gerçekten çok önemli. Geçenlerde 360 derece İngilizce konuşma kursunda bir öğrencimizin ödevini kontrol ederken şöyle bir cümleyle karşılaştım. We wait our friends to have good traits. Bu cümle yanlış. Şimdi öğrencinin demek istediğini anlıyorum. Örnek olması ve size de yol göstermesi, aynı hatanın tekrar etmemesi için şimdi bu hatayı birlikte düzelteceğiz. Şimdi öğrencimiz burada demek istiyor ki biz arkadaşlarımızın iyi özelliklere sahip olmasını bekliyoruz. Direkt Türkçeden hani düşünülmüş beklemek diye düşününce de akla ilk gelen şeylerden birisi wait. Ama burada wait olmaz. Niye olmaz? Çünkü İngilizce'de wait genellikle bir sürenin dolmasını beklemek, bir tren beklemek gibi bir manada kullanılır. Expect ise daha çok beklenti, insanlardan bir şeyi beklemek, işte bir plan yapıp o planın gerçekleşmesini beklemek gibi manalar taşır. O yüzden bunu düzeltecek olsaydık we expect our friends to have good traits. Yani arkadaşlarımızın iyi özelliklere sahip olmasını bekleriz derdik. Şimdi hızlıca İngilizce sözlüğe de bakalım ve bu ayrımı daha net bir şekilde görelim. Burada mesela Cambridge sözlükteyim. Wait fiiline geldiğinizde ne diyor? To allow time to go by. İşte zamanın geçmesine izin vermek, zamanın geçmesini beklemek. Bakın burada direkt zaman vurgusu var. Especially while staying in one place without doing very much. Özellikle de hani bir yerde durup pek bir şey yapmazken. Until someone comes, until something that you're expecting happens, or until you can do something. Hani birisi gelene, işte beklediğin bir şey gerçekleşene kadar ya da sen bir şey yapana kadar. Zaman olarak beklemek. Hani dediğim gibi tam treni beklemek, işte doğum gününü beklemek, pastayı beklemek gibi manalarda kullanılan çok temel bir fiil. Wait fiili. Expect fiiline gittiğimizde ise bakın iki farklı açıklama göreceksiniz. Expect tabi wait'e göre bir tık daha ileri seviye bir kelime. To think or believe something will happen or someone will arrive. Bir şeyin olacağını düşünmek ya da buna inanmak ya da işte birinin işte geleceğine inanmak. Ne diyor? We're expecting a lot of applicants for the job. Ne diyor? Bu iş için pek çok sayıda başvuru bekliyoruz. Burada hani tren beklemek değil, ummak, o plan karşılığında ortaya çıkmasını beklemek gibi. Sonra mesela bir başka açıklama genel mana olarak To think that someone should behave in a particular way or do a particular thing. Bakın bu da güzel. İnsanların davranışları üzerinden beklentiler. To think that. Şunu düşünmek. Neyi? Someone should behave in a particular way. Birinin belli bir şekilde davranmasını or do a particular thing ya da belli bir şey yapmasını beklemek, düşünmek. Mesela expect something from someone. I expect punctuality from my students. Ben diyor beklerim. Ne beklerim? Öğrencilerimden, from my students ne beklerim? Punctuality. Dakiklik, vakitlice hareket etme beklerim. Şimdi gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar, wait ve expect fiilleri farklı. O yüzden direkt hani Türkçe İngilizce çeviri programlarını açıp hemen ilk gördüğünüz karşılığın üzerine atlamayın. Muhakkak İngilizce İngilizce sözlükten o kelimeyi teyit edin ve örnek cümlelere bakın, kullanımlarına bakın. Hani sizin ifade etmek istediğiniz şekilde kullanılıyor mu? Bundan emin olun. Daha sonra da daha güzel cümleler kurmaya başlayabilirsiniz. Evet, kısaca bu konuyu sizinle paylaşmak istedim. Nasipse yeni derslerde Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.